Selamlar herkese. Bugün MaxiScooterDüzce ekibiyle birlikte bir turumuz olacak. Buradan Düzce'den Bolu'ya gideceğiz. Orada Aladağlar, Kartalkaya yanlış hatırlamıyorsam. Yani yaklaşık bir 220 kilometre falan sürecek bir turumuz var. Hava çok sıcak. Neredeyse 35 derece. Bu montları, eldivenleri nasıl giyeceğiz bilmiyorum ama <laughs> hakkımızda hayırlısı. Hadi hep beraber yola çıkalım. Çayımı, suyumu, her şeyimi hazırladım. Birazdan yiyecek bir şeyler de alacağız. Toplanıp yola çıkacağız hep beraber. Hadi bakalım gidelim. Şimdi linçleyenler olacaktır cıbıl geziyorsun diye. Toplanma yerinde giyeceğim ekipmanlarımı. Ya ben bu motoru daha dün yıkadım. Dün temizledim. Ama şu camın halini görüyorsunuz. Bu sinekler benim belam. Ya motor turları için en güzel havalar şöyle 21-22 dereceler. Hadi 23 olsun. Yani ne üşüyorsun ne terliyorsun abi. Montunu giyebiliyorsun ama terlemiyorsun. Yani 25'ten sonrası sıkıntı. Selamünaleyküm. Evet, yavaştan toplandık. X-Max'ler, Forza'lar, PCX'ler, SYM'ler, ne ararsanız var. Birazdan yola çıkacağız. Hava çok güzel, sıcak, doğa çok güzel, ağaçlar çok güzel. Yani bugün neden motorla gezmeyelim ki? Yani bugün motorla gezmemek için ne sebep olabilir? İlk durağımız Gölköy'e geldik. Güzel bir çay, güzel bir sohbet. Sonrasında yola çıkıyoruz. Sıradaki rotamız Gölcük. Gölcük'e giriş yaptık fakat kameranın start tuşuna basmamışız. O yüzden buraya gelene kadarki olan yoldan bir görüntü koyamadım. Şimdi motorları park ettik. Gölün etrafında bir yürüyüş yapacağız. Bir göl havası, bir doğa yürüyüşü yapacağız. Sonrasında devam edeceğiz. Sayın Başkanımız Münir Bey.
Ya öyle deme ya. Ne başkanı?
Bu tur hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Valla Gölcük Tabiat Parkı'na kadar geldik. Çok keyifliydi buraya kadar. Çok güzeldi. Buradan Aladağ'a devam edeceğiz. Turumuz devam ediyor.
Evet, teşekkür ederiz.
Ekip çok güzel. Ekip çok uyumlu.
Kesinlikle. Komutanım doğanın bütün nimetlerinden faydalanıyor abi.
Doğayı temiz tutmak kaydıyla, yıpratmamak kaydıyla iliklerine kadar sömürürüm. Suyu çok güzel.
Evet, buz gibi.
İnsanlar yürümekten eriniyorlar benim tabirimle. O en baştan fotoğraf çekilip gidiyorlar. Aslında ev buradan daha net, daha güzel görünüyor.
Evet.
Çek abi mesela.
Kesinlikle.
Yani oradan hemen geliyorlar, iki fotoğraf çekip gidiyorlar. Aslında yaşamıyorlar. Bak yürüyeceksin, yaşayacaksın buraya böyle. Harika su eşliğinde, şırıl şırıl suyun sesinde. Tabii.
Kameranın record tuşuna basmayı unutmuşuz. Gölcüğe gelene kadarki süreci çekmemişiz. Olsun. Geldik, gölün etrafını gezdik. Güzel bir yürüyüş yaptık. Güzel bir nefes aldık. Şimdi rota Aladağlar. Buradan Aladağlar'a gideceğiz. Toplanıyoruz. Hedefimiz Aladağlar. Aladağlar'da da bayağı vakit geçirdik. Bir çay kahve faslı, muhabbet, hatta biraz dinlenme, şöyle çimenlerin üzerine uzanma. Yani bugün doğadan alabildiğimiz her şeyi aldık. Şimdi dönüşe geçeceğiz. Normalde Kartalkaya'ya uğrayacaktık ama rotayı değiştirdik. Bolu merkeze ineceğiz. Şöyle güzel bir çorbayla günü kapatacağız. Sonrasında da dönüşe geçeceğiz. Evet, dönüşe geçiyoruz. Çorbamızı yedik, sütlacımızı da yedik, çayımızı da içtik. Sabahtan beri yiyip içiyoruz. Şimdi dönüş vakti. Buradan çıkacağız Düzce'ye. Havada biraz yağmur yağacak gibi bir hava var ama hayırlısı.
Evet dostlar, mükemmel bir hava durumu. Bir saat önce güneşten yanıyorduk, pişiyorduk. Şimdi çok sağlam bir yağmur başladı. Rüzgar sağdan soldan vuruyor. Motoru sallıyor. Hayırlısı. <laughs> Şu an Bolu Dağı'ndayız. Bugünkü turumuzu ve rotamızı tamamladık. En sonunda çorbamızı, tatlımızı yedik. Çayımızı içtik ve artık dönüyoruz. Grup sürüşleri çok zevkli oluyor. Yani ben tek başıma motor sürmeyi pek sevmiyorum. Grup sürüşleri her zaman benim için daha iyi. Grubumuz MaxiScooterDüzce. Hepimizde Maxi Scooter'lar var. Motosiklet sürmek gerçekten çok zevkli. İnsanların korktuğu kadar tehlikeli değil. Hiç motor sürmeyen insanların oluşturduğu ön yargıyla motora yaklaşmayın. Şimdi mesela ben Bolu Dağı'ndayım. Önüm açık. İstesem yardırırım aşağı doğru. Ama yer ıslak. Kışlık lastiğim de var ama sonuçta bu bir insan yapımı. Eğer ben canımı seviyorsam ve ölmek istemiyorsam sağ şeritten şu anki hızım 80 km. 80 ile kontrollü bir şekilde sürekli aynalarımı kontrol ederek aşağı doğru iniyorum. Sürekli aynalarımı kontrol ediyorum. Hani başkalarının da hata yapmasına izin vermemem lazım. Yani arkamdaki araba da bana karşı bir hata yapabilir. Benim ondan kaçınmam lazım. Onu öngörmem lazım. Zaten motor sürerken beyin sürekli çalışıyor, hiç durmuyor. Sürekli analiz, sürekli analiz. İşte oradan birisi çıkar, şuradan yaya çıkar, önümdeki şuna kırar vesaire vesaire. Kontrollü, güzel bir şekilde kullanıyoruz. Herhangi bir problem kalmıyor. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Motosiklet sürün, bol bol motosiklet sürün, gezin ama güvenli sürün, ekipmanlı sürün ve kurallara uyarak sürün. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.